Tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde kafasını tamamlayacağız. Burnunu zaten daha önceden yerleştirmiştik. Kulaklarını yerleştirmiştik. Bunları dikeceğiz. Ve biraz şekillendirme yapacağız. Önce şu ipliklerden kurtulmak için kulaklarını dikelim. Tam böyle yarıdan koyduğum için önce bir yarısını, daha sonra da diğer yarısını dikiyorum. Şu şekilde iğnemin olduğu yere kadar dikiyorum ve şu karşı taraftan çıkıyorum. Kolaylık olsun diye. Buradan da yine orta noktasına doğru tekrar dikiyorum. Şöyle ipliği aradan kaydıralım. Diğerini de dikelim. Yine aynı şekilde ortadan önce bir kenarını, sonra da karşıya geçip diğer kenarını dikiyorum. Bunu da yine şöyle aralardan dolaştırarak kaybedelim. Fazlalarımızı keselim. Kulaklarını birleştirmiş olalım. Şöyle bakın. Kulaklarını şu kısımları zaten şöyle göstereyim, boşta kalıyor. Bakın diğerini de diktim. Şöyle. Şimdi burnuna geldik. Burnunun şu an içi boş. Dikmeye başlayalım. Kapatmadan önce içine bir miktar elyaf dolduracağız. Bir yüzden bir burundan alıyorum. İğnelerimin zaten yerleri belli. O yüzden hani dışarıya taşma gibi payım olmayacak. Sadece kapatmadan önce tamamen birazcık elyaf dolduracağız. Şöyle gördüğünüz gibi alıyorum. Bir ondan bir ondan.
Gözünün tam dibinden dikiyorum. Şu kısımdan şu iğneleri alalım. Artık şu kısımdan elyafını dolduralım. Şöyle geri kalanı da dikelim. Şu şekilde bakın. Elimle de düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi burnunu da dikmiş oluyoruz. İpliği yine aralarda gezdirip dolaştırıyorum. Fazla kısmı da kesiyorum. Şöyle elimle de şekil veriyorum. Bir miktar yine aynı renk iplikten alıyorum. Bunu çift kat yapıyorum. Şu tam alt kısımdan batıyorum. Gözün birinin yanından çıkıyorum. Hangisi olduğu önemli değil önce. Yine burada düğüm payı bırakıyorum. Tam bu ortadan batmıştım. Gözün diğer yanındaki ortadan batıyorum. Diğerinden çıkıyorum. Ya da şöyle yapalım. Tekrar alttan çıkalım. Bunu önce buraya bir düğümleyelim. İp çabuk kopabilen bir ip olduğu için şöyle biraz içeriye doğru çektim. Bunu buraya düğümlüyorum. Aynı işlemi tekrar diğer göze de yapalım. Tam yine orta noktasından batıyorum. Karşı taraftan çıkıyorum. Alttan çıkıyorum ve buraya bastırıyorum. Şöyle Gözü içeriye biraz gömülsün diye, pörtlek pörtlek durmasın diye bunu buraya sıkılıyorum. Şimdi şöyle yapalım. Yine aynı ipi gözün şu orta noktasından çıkarttım. Şuradan karşı tarafa orta noktadan battım. Tekrar aynı yerden çıkarttım. Ve burayı da tekrar şöyle bir sıkılıyorum. Ve buraya da bir düğüm atıyorum. Buradan ipimin fazlasını kesiyorum artık. Şöyle bakın. Elimizde de şöyle düzeltelim. Bunda da yaptım. Şöyle biraz içeriye doğru sıkılaştırmış, gözlerini içeriye çökertmiş olduk. Ama burnu bu sefer de çok yukarıda kaldı. Onu da içeriye çekeceğiz. Yine aynı renk iplik takıyorum. Yine çift kat alıyorum. Çünkü kadife iplik böyle çok çabuk, farkındaysanız hırpalanan, dağılan, kopan bir iplik olduğu için çift kat her zaman daha iyidir. Yine aynı yerden ipliğimi takıyorum. Şöyle tam gözün orta noktasından, yukarıdan burnunun bitiş noktasından şöyle ipimi çıkarttım. Ve bunu şöyle bir bakayım. Şuradan tekrar batıyorum. Buradan çıkıyorum. Şöyle elimle düzeltiyorum. Bunu biraz tabi ortalayıp sıkılayacağız. Bakayım, orta noktası olmadı. Orta noktası olması için tekrar yapacağım. Şöyle biraz bastırıyorum. İçeriye hafif göçsün diye. Daha sonra da bunu yine düğümlüyorum. Burnu çok sivri kalmamış oluyor böylelikle.
Bunun da fazlasını keselim. Bakın. Şöyle. Şimdi siyah ipliğimizi alalım. Kaşlarını, burnunu yapalım. Çift kat aldım. Yine aynı yerden takıyorum ve kaşları için yukarıdan şöyle bakıyorum. Bir ikinci sıradan çıktım gözün hemen. 1, 2, 3, 4 taneden kaş yapıyorum. Karşı tarafa geçiyorum. Bunu tamamen hani böyle gözünüzün düzgün gelen şekilde yapmanız yeter. 1, 2, 3, 4 tane de ondan batıyorum. Şu burnunun üst kısmından çıkacağım. Bir yerden çıkalım. Daha sonra eğer denk gelmezse düzeltiriz. Aslında istediğiniz şekli verebilirsiniz burnuna da. Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4. 3 taneden yapalım. Tam bu aşağı doğru indirdiğimiz çizgiyi orta olarak alalım. Ve şöyle 3 taneden buraya bir burun yapalım. Birkaç kere gelip gidiyorum. Daha sonra da şöyle yine aynı yerden batıyorum. Ve şu alt noktadan tekrar çıkıyorum. Bakın. Bunda bunu yapmamıştım. Bakın belli olmuyor. Bunda da belli oluyor. İsterseniz böyle yapın, isterseniz böyle yapın. Tamamen size kalmış bir durum. Şu biraz daha erkeğe benzedi. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Böyle yaparsanız da kızlara da kız ayıcıklarınıza kullanabilirsiniz. Şu son kısmı yapmazsanız, erkek ayıcık olarak yaparsanız da kız ayıcık olarak kullanabilirsiniz. Küçük bir fark olmuş olur. Şöyle bu kısmı şu içeriye itekleyeceğim. Zaten burası gövdeye gelecek. Şöyle göstereyim. Kafaları da tamamlanmış oldu. Şöyle fazlalıklarımızı alalım. Ördükten sonra zaten kadife ipin uçma şeyi olmuyor. Sadece açık noktalarından, yani uç noktalarından pörsüyor. Yoksa bu şekilde pörsüme olmuyor. Sadece bu hani bu kestiğimiz yerlerden kaynaklanan bir durum var. Onun haricinde gerisi kapalı olacağı için sorun olmayacaktır. Şöyle kaşını da bir düzeltmek istiyorum.
Şöyle bakın. Kafacıklarımız da tamamlandı. Artık diğer videoda da gövdemizi birleştireceğiz ve oyuncaklarımızı tamamlayacağız. Şimdilik kolay gelsin. Diğer videoda görüşmek üzere.